Memur ve memur emeklilerinin 2026 ve 2027 yılı için zam oranlarında anlaşma sağlanamayınca süreç hakem heyetine taşınmıştı. Heyet kararını açıkladı. İşte detaylar.
Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararını verdi. Memur ve memur emeklilerinin zam oranları belli oldu. Kamu görevlilerinin genel zam artış oranı 2026 yılı 1. 6 aylık dönem için %11, ikinci 6 aylık dönem için %7, 2027 yılı 1. dönem için %5, ikinci dönem için %4 olarak kabul edildi. Ayrıca kamu görevlilerinin taban aylıklarının 2026 yılı 1. dönem için 1000 TL artırılmasına karar verildi. Memur ve memur emeklisine yapılacak zam için hakem heyeti dördüncü kez toplanmıştı. Hükümet memurlara son bir teklif daha sundu ve o teklif heyet kararıyla kabul edildi. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde 58 maddenin kabul edildiğini duyurdu. Ayrıca kurulda genel idare hizmetleriyle yardımcı hizmetler sınıfında bulunup ilave ödemeden faydalanmayanlara yönelik artışın 10 puana yükseltilmesi, kamu görevlilerinin yabancı dil tazminatlarının artırılması, koruma ve güvenlik personeline resmi ve dini bayramlarda fazla çalışma ücreti ödenmesi de kararlaştırıldı. Bunlarla birlikte engelli çocuk aile yardımına ilişkin mevcut oranda artış yapılmasıyla kamu konutlarından yararlanmada kamu görevlisinin engelli olan eşi ve çocukları için süre uzatımı kararları da alındı. Hakem kurulunca alınan karar nihai sayılıyor ve itiraz edilemiyor.